Çizgisiz zebra. Bir varmış, bir de yokmuş. Dünyada hayvan çokmuş. Bu hayvanların içinde zebralar varmış. Zebralar ot ve su bulabilmek için sürü halinde uzun uzun yürür, akşam olunca da evlerine dönerlermiş. Bu sürünün içinde çizgisiz, bembeyaz bir zebra varmış. Farklı olduğu için o bu durumu hiç sorun etmezmiş. Ama sürüdeki diğer zebralar onun bu durumunu şanssızlık olarak görse de o her gece bir gün onun da çizgilerinin olabileceğini hayal ederek uyurmuş. Bir gün çizgisiz zebra sağa dönmüş, sola dönmüş ama bir türlü uyuyamamış. Erken uyanıp göle indiğinde o da ne? Gördüklerine inanamamış. Şaşkın bakışlarla çizgilerinin olduğunu fark etmiş. Hemen bu durumu diğer zebralarla paylaşmalı, çizgili halinin keyfini çıkarmalıymış. Bu sırada birisi yüksek bir sesle uyanması gerektiğini, geç kaldıklarını söylüyormuş. Çizgisiz zebra uyanıp bunun bir rüya olduğunu anlamış. Rüyasını sürüsüyle paylaşmak istese de buna vakit olmadığını fark edip yiyecek bulmak için zebralarla yola düşmüş. Zebralar çok acıkmış ve bol miktarda otların olduğu bir yer keşfetmiş. Şu otlar taze, bu yapraklar da çok sulu derken çizgisiz zebra yemeğe dalmış. Bir ara başını kaldırdığında ne görsün? Diğer zebralar göz açıp kapayana kadar gitmiş. Telaşlı gözlerle bir sağa koşmuş, bir sola koşmuş. Başının çaresine bakmalı, bir an önce zebra sürüsünü bulmalıymış. Yolda yürürken ağaçlarda asılı resimleri görmüş. Tabii bir adet hortumla bir adet de fırça. Bu kişi ressam filmiş. Hemen onunla tanışmış. Çizgisiz zebra ressam fille tanışmış ve durumu ona anlatmış. O gece ressam file misafir olmuş ve orada uyumuş. Sabah erkenden uyanıp ressam fille yola düşmüş. Bir ara ressam filin durup karnının guruldadığını duymuş. Bir bildiği olduğunu, arkadaşları fillerle böyle anlaştığını anlamış.
Uzun süren bir yolculuktan sonra zebra sürüsünü uyurken bulmuşlar. Sessizce yaklaşıp onlara şaka yapmışlar. Ressam fil sürüdeki zebraları bir bir beyaza boyamış. O da ne? Gözlerine inanamamış. Hepsi bembeyaz ve çizgileri yok olmuş. Ne yapacaklarını şaşırmışlar. Yüreklerine inecekmiş. Ressam fil ve çizgisiz zebra onların bu haline çok gülmüşler. Sonra ressam fil onları sabunla yıkayıp havluyla kurulamış. Hepsi çizgilerine tekrar kavuştukları için derin bir oh çekmişler. Ressam fil için artık ayrılık vakti gelmiş. Evine dönmeden önce çizgisiz zebrayı unutmamış. Bir değişim başlatabilir, seni pijamalı at yapabilirim demiş. Hayali gerçek olmuş. Bu işte bir tuhaflık varmış. Önce çok sevinmiş. Sonra da bu haline alışamamış. Bu çizgilerden bir an önce kurtulmalıymış. Şimdi elini havlumun üzerinde gezdirerek bu çizgileri silmeme yardım eder misin? Haydi, şimdi elini bu sayfada gezdir. Sil, sil, sil. Heh, şimdi oldu. Kendimi olduğum gibi seviyorum. Yani çizgisiz olmamı. Demek ki neymiş çocuklar? Kendimizi olduğumuz gibi seviyoruz.